Herkese selamlar. üç firarda kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Emrah ve Emre ile beraber Kırklareli Kıyıköy'deyiz. Yine geçen haftadan kalan cezalarımızı tamamlamaya geldik. Geçen hafta biliyorsunuz ben çok fazla ceza görmedim. İki arkadaşım ceza gördü. Benim gördüğüm ceza biraz ödüldü. Ben bir an önce soru ve cevap kısmına geçip arkadaşlarıma muhteşem cezalar tattırmak istiyorum. Umarım editörümüz de güzel cezalar bizler için hazırlamıştır. Soruların zaten mükemmel olduğunu düşünüyorum. Daha fazla konuşmadan direkt ben ceza kısmına geçelim.
Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Hazırsanız ilk sorumuza geçiyoruz.
Her daim.
Her daim.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Carolina eyaletinde yaşayan dünyanın en büyük kedisi unvanına sahip aslan ve kaplan kırması Apollo'nun ağırlığı kaç kilogramdır?
Ve kaplan kırması
Aslan ve kaplan kırması.
Kırması.
ağırlığı.
Bu biraz kopya niteliğinde.
Evet.
Kopya.
Ne?
Aslan ve kaplan kırması olması.
Ya çok büyük bir kopya verdin. Allah razı olsun yani senden.
Çünkü, çünkü kayıtlarda bu dünyanın en büyük kedisi olarak geçiyor. Eğer size dünyanın en büyük kedisini sormuş olsaydım yanılabilirdiniz.
Tamamdır. Emrah'tan başlayalım.
Hazır mıyız arkadaşlar? Cevapları almak istiyorum. Emrah
Kaç?
yüz,
dört yüz doksan dokuz.
dört yüz doksan dokuz, Uğur
altı yüz bir.
altı yüz bir.
Çünkü normal zaten bir aslanın ağırlığı ortalama olarak iki yüz iki yüz elli kilodur diye düşündüm ben tahminimce.
Ben
Çünkü e, bu nasıl bir kaplandır? Eğer bu kadar bir ağır kaplan olduğuna göre tahminimce ben hatta e, işin açıkçası sekiz yüz dokuz yüz yazmayı düşündüm. altı yüz bir yazdım. Umarım bana girmemiştir.
Kaplan demedi ki ama kedi dedi.
ben de şöyle düşündüm.
Kedi dedi.
Aslan ve kaplan kırması dedi.
Aslan ve kaplan kırması ama kedi dedi orada.
Göreceğiz.
Yani
Kedi familyasından olduğu için aslan ve kaplanlar.
ne yaptın şimdi sen <laughs> işte ya?
Ya ben
Tahminimce bana
Kedidir kedi. Merak etmeyin.
şöyle düşündüm. Kendi ağırlığımı bile hesapladığım zaman zaten yetmiş beş kiloyum.
yetmiş Tamam.
kendi ağırlığından baz almak bence doğru bir şey.
Yani benim bu on katım vardır.
Cevaba hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız. Bir tonun üzerinde diye düşünüyorum ben şu anda.
Hazır değilim hiç.
Cevabı söylüyorum. Cevap üç yüz on dokuz.
En yakın ben yapmışım.
Oh, oh be!
dört yüz doksan dokuz.
Oh be! Oh be! Oh, işte bu be! Oh! Abi ne kadar
Yakışıklı ne haber?
Başta girişte ne konuşmuştu?
olabilir ya? Ne yedi yüz, ne bu ne?
Ne konuşmuştu?
<laughs> Gel buraya. Gel. Gel.
Ayağından tut.
Tut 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 sürükle.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tut sürükle abi.
İtiraz ediyorum ya.
Tut sürükle gel buraya.
Ben sıfır bir, lan sıfır bir de yazsam bana kalıyor ya.
Yok yok.
Farkında mısın? Buranın manzarası çok güzel. Bence yayını bırakalım. Gelin bak şurada deniz var. Denize girelim.
Evet, e, cezamızı bekliyoruz.
Hazır mısın Uğur?
Evet. Ve şu zarfları bir alabilir miyiz? Bir zarfı
Değil.
Buyur Emre.
çektirelim.
Çekmek istemiyorum abi. Kutuma gidiyorum.
Evet Uğur'cum.
Ben kutuma gidiyorum, çekmek istemiyorum.
Şuradan bir cezalarını çeker misin? Cezanın bir tanesinden başlayalım artık.
Abi aklımda iki renk var.
Eyvah.
Birisi kırmızı, birisi siyah. Birisi takımımı temsil ediyor. Öbürüsü de ülkemizi temsil ediyor. Ben ülkemizi temsil edeni çekmek istiyorum.
Tebrikler, güzel bir seçenek.
Cezayı açacağım. Açıp açmama konusunda tereddütlerim var. Aklımdan çok şey geçiyor şu anda. Mesela şuradan şöyle kaçsam beni yakalayabilir misiniz diye düşünüyorum.
Yakalarız. Saçma hiç denemesen.
Bence de sen şu cezanı bir aç da bir bakalım ne var mı?
Cezamı açmak istemiyorum. Gerçekten açmak istemiyorum ama.
Yani
Çünkü çok korkuyorum. Özellikle çarşamba günü çarşamba günü bir e, film çekmiştik.
ben hiç korkmuyorum.
Nasıl bir şey?
Hadi aç şunu ya, bir merak ediyorum.
Abi yok
<laughs>
Nasıl
böyle bir şey ya.
Ne geldi ya?
bir şey? Hemen nereden anladın ne oldu?
Aa, bir bakalım.
Ya bir dur, ben açacağım zaten,
Ha bir bakalım.
Tamam bir bakalım.
kaçmıyorum.
Bir bakayım ya. Ne yapıyorsun sen orada? Değiştirmiyorsun değil mi?
Zarf mı değiştiriyorsun?
Yok.
Lan nereye değiştireyim? Bunlar cevap
Yok, zarflar burada.
Yok abi ya. Tamam bakacağım bakacağım abi.
kağıtları.
Aç şurada ya. Aç şunu.
Beraber okuyalım mı?
Ya önce bir ben okuyacağım ya.
Tamam. Önce kamerayı göster.
Ya korkma.
Sonra biz tam bakmıyoruz.
Bir cezanı aç da bir görelim.
Önce kamerayı göster.
Ben de daha okumadım şu anda. Ben de okuyacağım.
Buyur oku Uğur.
Cezanın her ikisi altına birer adet arkadaşlarından <laughs> yatayım, yatayım gel, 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 gel. Bu ne biçim ceza ya? Bu nasıl bir ceza? Bu nasıl bir adalet ya?
Editörümüze çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir ceza olduğunu düşünüyorum Uğur.
Çok mükemmel bir ceza vermiş.
Böyle o aslanın kilosunu tespit edip bulanı, hangi araştırmacı onu araştırdıysa onun.
<laughs> Yani bir yani bu soru ama bir dakika. Ama bu soruları bulan editörümüz editörümüze yanlış laf konuşmuyorsun değil mi?
Hayır oğlum, adamın bir tanesi araştıracak başka bir şey bulamamış, onun kilosunu araştırmış.
Araştırır abi,
İşte
E sen de
sana ne ya?
araştırmasaydı bu
Yani
uçma.
ceza bana
belki seni
Uçma.
girmeyecekti.
düşündü.
Ha,
Belki sana ceza...
Ulan abi bir hayvanı bir, bir ton yazacak neredeyse.
tabi tabi.
Çok yakın bir rakam yazdın.
Ya Allah aşkına ya, bu kıllar gider mi ya?
Ya biz hemen cezamıza geçelim bence.
Ya bu
Bakayım şöyle.
Hiç beklemeden
kıllar gider mi gider mi?
Lan bu ne?
cezamızı çekelim. Yani cezamız belki biraz uzun olacak gibi gözüküyor.
Ya bari bayan kuaförüne getir, bunların eline bırakma ya.
Uğur ne düşünüyorsun?
Ne mi düşünüyor? Ya sen bunu ciddi ciddi soruyor musun şu anda?
Şu anda bir şey düşünemiyor bence.
Ama ben cezayı arkadaşların uygulamasını istiyorum.
Şöyle bir şey düşünüyorum. Kaçmak gibi bir şey düşünüyorum. Başka bir şey düşünemiyorum şu anda.
Hiç deneme.
Ama tabii biz bir söz verdik. O sözümüzün her zaman arkasındayız. Bu cezayı arkadaşlara da çıkabilirdi. Bana çıktı. Bu cezayı ağzını s- Allah belanı vermesin.
Bir dakika.
Zaten geçen hafta sizin için bir alıştırmaydı arkadaşlar.
Türkiye bizi kurtarır dedik.
Geçen seferki cezalarımız ağır cezalar değildi.
Kırmızı Demek ki hiç iyi şeylere çıkmıyor.
Ağır değil miydi? Gel bir ters durur musun o ağaçta?
Milli takımı temsil eder dedim.
Bir ters dur, kanlar gitsin beynine. Nasıl ağır değil ya?
Neyse bence cezayı uygulayalım.
İstediğim modda durulur Emre. O kadar abartılı değildi.
Artık bitsin.
Ama
Beş tane
Bence A'danın yanında.
anladığım kadarıyla sana çok
A'danın yanında.
Yo, onun yanında o bana gelmesin.
dokunmuş.
O bana zaten gelmesin. Hiç istemem öyle bir ceza. Yazdığını da düşünmedim, öyle bir ceza olmaz, istemem. Asla ya asla Allah.
Yani çok güzel oldu. Bence hemen cezamıza geçelim. Bir de uygulamadaki suratını görelim. Şu an tamam. Somurttu. Ama bir de uygulamadaki suratını görelim.
Bir gözlük, bir gözlük çıkartabilir miyiz? Bir gözlük çıkartabilir miyiz? Çok özür dilerim.
Gerçekten.
Bir
Ya güneş
Güneş vuruyor, gözümü
alabilir miyim?
vurması da gerekiyor. Bir bakalım.
açamıyorum.
Bir
Bir şu suratı görmek
Evet arkadaşlar.
ağladın mı?
istiyorum.
Yok yok, ağlama yok şu an.
Artık cezamızı uygulamaya geçelim.
Tamam.
Tamam, geçelim.
Geçelim.
Başlayalım. Hemen başlayalım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Hazırız.
Daima hazırız. Uğur Bey, Uğur Bey gel buraya. Hemen çıkartalım.
Alın. Yani ben bakmak istemiyorum. Bari yüz ifademi görmeyin. Dur bir dakika.
Bir dakika.
Ağzını yüzünü senin ben var ya şerefsiz.
Göster, kılları göster. Çektin mi?
Bir dakika, diğerini de göstersin.
Lan dur.
<laughs> Bir dakika.
Manyak herif.
Bir dakika ama.
Yavaş yavaş çekin bari. E, yavaş derken bir, bir hazır olayım öyle çekin.
Tamam bir dakika.
Dur bir, iki dakika dur.
Bir dakika. Emre Bey, bir saniye Emre, bir saniye.
Sayalım mı? Bir.
Ya yok, şey yapacaksın. <laughs> Sen böyle çektin ya. Kılın dönüşüne göre o da önemliymiş mesela. <laughs> Ama bu bir dakika.
Şeref ya piçe bak ya. Hepsini öğrenmiş de gelmiş buraya ya.
Bir dakika Emre, bu kıl olduğu için istediğin yerden çekebilirsin. Gel.
Emrah, te- tecrübe nereden geliyor?
Baş, evet çekiyorum. Bir. <laughs> Çek.
Bir.
Dur oğlum aynı anda çekmeyin bari.
Yani
Bir bacağımı sıkayım.
Tamam.
benim e, ay, babam kuaför olduğu için kardeşim de dükkanda yapıyordu.
Sen çek.
Yani sık sık yaptığı zaman görüyordum ağda da. E,
Siktir piç.
<laughs> yani hani sakal üstü yapıyordu onlar. Oradan tersten düzden. Ama ben onları tamamen unuttum şu an. İstediğim yerden çekebilirim. Evet.
Piçe bak bir de kaval kemiğine yapıştırmış ya.
<laughs> Başlıyoruz. Bir.
Oğlum alttan çek bari, tahriş etti.
Tamam.
Yok üstten çek. Var ya çek bir yerden ya. Ağzını s-
Yandım Fatma, yanıyorum!
Ben gözlerini kapatayım, çektiğimizi görmesin.
Dur.
Yok.
Bir dakika.
Kapatmayın bak.
Sayıp da yapacağım, bekle. Üçe kadar.
Ya sayıp da yapmana gerek yok.
Üç. Bir.
Yapacağız dur.
İki.
Aa!
Bu ne lan? Göster. Göster. Onu da kameraya göster.
Bu ne lan?
Nasıl bence?
Yap yap yanıyor anasını satayım.
Onu kendisi yaz, onu da mı biz yapalım?
Ver lan ver, yanıyorum anasını satayım. Aa bu ne?
<laughs> Gösterebilir miyim şunu?
Abi getir ağzıma sok bari be. Yuh.
Alışkına benziyor ha bu.
Ha çok alışkın diyorum ya, müptelasıyım.
Bir de bir tane daha var.
O ya yürü git lan.
O nerede kalmış?
Şu anda bacaklarım Çırağan Sarayı gibi hala yanıyor.
Evet arkadaşlar, sırada bir sonraki sorunuz var. Hazırsanız soruma başlamak istiyorum. Dünyanın en uzun tatlı ekmeği Meksika'nın Saltillo kentinde yapıldı. iki kilometre uzunluğundaki tatlı ekmeğin yapımında ve pişirilmesinde gönüllü kaç aşçı görev aldı? Sizce ekmeğin tatlı ya da acı olması sorunun cevabını etkileyecek midir? Emrah?
Pul biberini döken de belki vardır diye sordum.
Bence etkiler.
Acı ya da tatlı olması ya da normal ekmek olması.
Onu Uğur'a sormak lazım. Az önce acı çekti ya. <laughs> Aklımda kaldı mı acaba?
Ben hazırım. Bildiğim bir soruydu. Bu yüzden şanslıyım. Ben bunu takip etmiştim daha önceden. Arkadaşlara başarılar diliyorum. Cezayı hangisi çekecek çok merak ediyorum. Desem de inanmayın.
Çok kötü ya.
Ne yazayım ben buna?
Ya süremizi ya ama editör bey süre vermeniz lazım ama ben böyle saatlerce bu arkadaşların keyfini bekleyemem.
Süre vermedi ama.
Ya yanıyor ya.
Tamam. Tamam.
Güneş vurdukça yanıyor ya.
Evet arkadaşlar, hazırsanız cevapları alalım.
on bin.
Uğur on bin kişi.
Oo, ben çok az yazdım.
Em- Emrah iki bin kişi.
yüz doksan sekiz.
yüz doksan sekiz Emre'nin cevabı.
Çok mantıksız olacak ama kilometreden hesap ettim. <laughs> Bir metreye bir kişi çalışır dedim. <laughs> Belki tutar yani. Arkadaşlar yani burada ikinizden biri kalıyor. O yüzden ben rahatım. <laughs>
Ya ben şu anda onlara bakarak çok az yazdığımı düşünüyorum zaten.
Oy, ben rahatım.
Hani inşallah kalmamıştır diyeceğim ama on bin, iki bin, yüz doksan sekiz arada hani bayağı bir fark var. İnşallah kalmamıştır diye dua ediyorum.
O kentte yapıldı diye illa oradan değil ki başka yerlerden de muhakkak destek gelmiştir.
Otobüs kaldırmışlar. <laughs> Miting yapacaklar.
Ona bakacağız. Bana mı kaldı?
Arkadaşlar hazırsanız cevabı veriyorum.
Hazırız.
Hiç hazır değilim.
Hazırım ben.
Hiç hazır değilim.
Ben, ben ayağa kalkayım hatta istiyorsanız.
Ben de değilim. Sanırım yine yanlış bir mantık yürüttüm.
Arkadaşlar, bu projede gönüllü olarak dört yüz aşçı görev almıştır.
<laughs> Allah'ım! Allah! İşte bu.
Son aldığımız bilgilere göre o kentte yedi bin beş yüz aşçı yokmuş. <laughs> O kadar aşçı yok.
Bundan daha ağır ceza var mı? Onu söyle bir de ona göre.
Daha ağır ceza var. Az önceki aldığı cezası gayet basit bir cezadı diğer cezaların arasında.
Basitti. Basitti.
Basit mi?
Diğer cezalara bakarak basitti.
Elimden.
Sakın kaçma.
Kaçmasın diye.
Bir dakika, cezam var. Cezayı alalım. Ee, editörümüzden bir ceza zarflarını alabilir miyim?
Evet, evet, evet.
Ee, evet, tut Emre, bırakma.
Yoksa bu kaçacak. Tutuyorum şu anda.
Bir, bir elinle.
Tutuyorum şu anda.
Dur alacağım ya. Bıraksana oğlum, alacağım.
Hangisini alacaksın?
Tamam al.
Ondan bir hayır gelmez sana. Ver bana açayım istersen.
Ya sen niye açıyorsun benim cezamı ya? Allah Allah.
Tamam açmıyoruz ya.
Lan ben güzel açarım diye.
Ağlama bu kadar ya.
Elinde çektiklerinden bir hayır görmedi arkadaş.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bir cezalı bir yemek kaşığı wasabi yiyecektir.
Nasıl bir ceza bu?
Bu ne?
Wasabi ben çok acı bir şey diye biliyorum.
Wasabi ne?
Ben de acı diye bir şey biliyorum.
Çinlilerin yediği bir şey acı.
Arkadaşlar, wasabi Japonların yediği acı bir sos.
He. Çin olsaydı yemezdim ben abi. Onlarda her bok var.
Acılar seni korkutmuyor Uğur.
Ben acılar biliyorum. Ben acı seven bir insanım zaten de. E bu acı mı? Ne kadar acı? Ne? Nasıl bir şey onu bilmediğim için yiyip de göreceğiz.
Daha önce wasabi yemedin yani.
Yok, hiç yemedim. İlk defa yiyeceğim.
Bu ilk olacak.
Evet, ilk olacak.
Yani ceza, her türlü ceza çıkabilir aslında.
Ya işin açıkçasını söylemek gerekirse ağda cezası çıktı. Bacağım hala yanıyor. Ağzım da yansın ne olur yani. Bir şey değişir mi? Değişmez. Ben wasabi'nin de beni yakacağını o kadar zannetmiyorum. Umarım tadı güzeldir. Yer yutar bitiririz yani. İlk defa acı yemeyeceğiz hayatımızda. Bu bacağımdaki acıdan fazla olduğunu
Ben
Acırsa çok üzülürüm zaten.
düşünmüyorum.
yok, şey yapalım ya. Hiç gerek yok. Bir yüz ifadesini uygulamaya geçebilir miyiz? Bir uygulamaya geçelim. Yüz ifadesi.
Evet arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz wasabi Japon restoranından alınmış olup gerçek wasabidir. Uğur, bu wasabi'yi tek seferde ağzına atıp otuz saniye boyunca çiğnemeni istiyorum. Yutmak ya da tükürmek daha sonrasında sana kalmış.
Al.
Bunun tamamını mı?
Ya bir dakika, çok merak ediyorum ben bu kadar.
Evet, tamamını.
Ne oldu lan? Ne oldu? Daha yemeden ne oldu?
Bir dakika, bir dakika sakin.
Abi bunun kokusu ne ya? Koklasana bir Allah rızası. Bir koklar mısın Emre?
Ben bir şey diyeceğim ya.
Bu ne lan?
Ya yok yok bir şey diyeceğim ya. Bu kadar büyük bir organizasyonda şu kadar küçük bir şeyin korkutması.
Ya kötü kokuyor.
Ya neden
Ye,
Kokusu çok kötü ama ya.
korkuyorsun?
ye, ye.
<laughs> Gerçekten e editör,
Abi kokla ya, sadece yeme, kokla.
Emrah.
editörüm bir şey
Ver.
Emrah.
diyeceğim, <laughs> yemin ediyorum al şunu.
Emrah'cığım, istersen bir tane daha var. Daha sonra sen de tadabilirsin.
Yok. Cezalarda inşallah yoktur o.
Kokusu bile çok kötü ama ya.
Abi öf.
otuz saniyeyi başlatacağım.
Bunun hepsini yiyecek mi şimdi o?
Abi bir saniye ya, vallahi midem bulandı, bir saniye ya.
Değişik.
Arkadaşlar, Uğur yedikten sonra size nasıl bir acı olduğunu, nasıl bir tadı olduğunu tarifini yapar.
Hiç merak etmiyorum.
Aldığın ama başla hadi bak, başlatacağım saniyeyi.
Çok pis kokuyor abi ya.
otuz saniye.
<laughs> Ya! Bu ne lan?
Saymam. Ben saymam.
Ya!
Editörümüz on saniye olmadı. on saniye olmadı.
Ne oldu lan?
Saniye.
Herhalde.
Editör bir şey söyleyebilir miyim? Ya bu olmadı ki ama. Tamam, çok kötü olabilir.
Neden olmadı?
Gerçekten çok kötü olabilir. Ama siz bunun sağlık açısından e, sormuşsunuz.
Arkadaşlar, sağlık açısından herhangi bir sıkıntısı yok. Ayrıca kanserde iyi geldiği bilinen bir yiyecek.
Evet.
Tamam. Yani bu otuz, otuz saniye.
Ama bu yiyecek çok aşırı derecede acı bir yiyecek.
Ağzında iki saniye kaldı.
Ama bir saniye dedi ki acıyı seviyorum.
Acıyı seviyor olabilir ama bu bildiğiniz gibi bir acı değil.
Bir saniye.
Bildiğimiz acı olsa yemezdik zaten.
Acıyla alakası yok. Ağzım yandı mı? Evet yandı. Ama hala kusma geliyor. Öyle bir iğrenç, ya bilmiyorum nimettir yine ama yani boğazlarıma kadar şu anda hala tadını hissediyorum ve iğrenç bir tadı var ve boğazlarım şu anda yanıyor.
Ben inanmadım abi.
Ağzına koyduğu gibi tükürdü.
Aynen.
Arkadaşlar isterseniz bir tane daha var. Onu da sizinle paylaşabilirim.
Ben ceza çekmediğim için paylaş istemiyorum ben.
Şu anda biz istemiyoruz zaten. Bilemezsek bize de ceza
O zaman
Ama
geliyor.
herkes işine baksın. Arkadaşlar siz de tattınız. Ufak bir parça tattırdım size de. Sizce bu durumda cezayı sonlandırmamız doğru muydu değil miydi?
doğru.
Doğruydu. Biz de kabul ettik zaten.
Kabul et.
Tamam. O zaman konuyu kapatıyoruz. Yeni sorumuza geçiyoruz. Yeni sorumuzda size kolaylıklar diliyorum. Yine enteresan sorulardan bir soru.
Kolaylık mı?
Teşekkür ediyoruz ama pek kolay olacağını zannetmiyorum.
Yani iki tane bir ceza Allah'tan bana çıkmadı ama arkadaşıma biraz acıdım yani
Ne kadar kolay olmasını istiyorsun Emre?
Hiçbir soru kolay değildi zaten.
gerçekten.
Tamamen kafadan attığım sorularla cevapladım ve
Evet arkadaşlar. Yeni sorumuza geçiyoruz. Sorunuzu okuyorum. otuz Mayıs iki bin dokuz tarihli incelemeye göre, araştırma ve incelemeye göre, dünyanın en uzun tırnaklı adam rekorunun sahibi Melvin Botti'nin toplam tırnaklarının uzunluğu kaç santimetredir?
Ha, bir tanesinin değil yani, bir tırnağının değil.
Bütün tırnaklarının toplam uzunluğunu soruyoruz.
çok zor sorular soruyorsun. Nereden bileyim bu tırnak ne kadar uzun olur? Uğur, sen buldun herhalde cevabı.
Hesap yapmaya çalışıyorum.
beş beşte hesaplayabilirsin.
Bilir miyim? Bir metre kaç santimetre? Hadi.
Arkadaşlar rezilliğiniz <laughs> ortaya çıkıyor şu anda.
Hadi. Tamam sen söyle.
yüz santimetre.
Kaç?
yüz.
yüz.
bir metre yüz santimetre.
Tamam ben yazdım. Ben yazdım ya. Tamam.
Ha sen metre olarak cevabı buldun da santimetreyi çevirmeye çalışıyordun değil mi?
Evet. Evet aynen öyle.
Harikasın.
Aynen öyle.
Allah yardım etsin diyorum kendime.
Açsın arkadaşlar, ben açacağım.
Kaç?
Arkadaşlar cevaplar Emrah bin demiş. Emre senin cevabını alalım.
Yazdı. Yok.
Hayır, ortayı karaladım, değiştirdim.
Değiştirdin.
Kur'an çarpsın ortasını karaladım.
Tamam. Tamam.
iki üç tane yazmıştım ya.
Tamam.
yüz elli.
iki yüz doksan.
iki yüz doksan yüz elli santimetre.
Santimetre ha.
Evet.
Uğur kurtuldu.
Niye ben?
Niye ben kurtuldum? Ben aradayım.
O arada yüz elli yazdı. Ha doğru, sen kurtuldun.
Ben kurtuldum.
Ya sen ya ben kurtuldum.
Ben kurtuldum. Arada.
Emreciğim yerine oturur musun? Henüz sonuç, henüz sonuçları açıklamadık.
Çok heyecanlı anlayacağım.
Cevabı veriyorum. dokuz yüz seksen beş santimetre.
Ben kurtuldum. Ben kurtuldum.
Ben de kurtuldum.
Bak güzel hesap yapmışım değil mi? Bin yaptım.
Gel gel.
Bin yaptım.
Kanka. Kanka.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin.
Bak evlat. Yani bu, bu işler kolay işler değil. Bu üç firarda böyle kolay başlamış olabilir ama daha zor yerlere gelecektir.
Evet.
Oğlum sen ne anlatıyorsun? Ben ceza çekeceğim lan.
<laughs> Ben de sana onu diyorum.
Üzülüyoruz işte, senin için
Aynen.
Tamam da
Ka-
konuşuyoruz.
sallamadan konuşun. Niye sallıyorsunuz onu anlamıyorum.
Ka- kaçma diye. Alabilir miyim zarfları?
Ben sarıyı istiyorum ya.
Sarıda ne var? Ne gördün?
Tamam, sarı mı istiyorsun?
Sarıda ne var?
Emin misin?
Büyük hissediyorum Emre.
Emin misin? Büyük mü?
Son kararım mı bak?
Son karar.
Bak.
Son karar.
Bak, mavi.
Üzülerek veriyorum.
Ben bu cezayı da açmayacağım.
Tamam.
Emre'yi açmasını istiyorum. Bugün adamda öyle bir şans var ki muhtemelen bana da güzel bir ceza çekeceğini düşün- düşünüyorum.
Direkt kameraya gösterebilirsin.
Ben bakmak istemiyorum.
Geç.
Güzel bir ceza çıkar inşallah, dua ede ede açıyorum. Ne çıkarsa
Oğlum yerime çektiriyorum, yerime yerime.
ne çıkarsa çıksın üzülmeyeceğim.
Amin.
Bana gelmesini istemediğim bir ceza da varsa üzüleceğim bir ceza o çıksın inşallah.
Cezayı bu çekiyor. Bir saniye.
Amin.
Ce ceza.
Amin. Açıyorum. Bu ne? Bu ne?
<laughs> Kamerayı bir gösterebilir misin?
İlk önce okumak istiyorum.
Kamerayı.
Burada çok fena. Allah'ım bana iyi ki de çıkmamış bu.
Bir dakika ya, ben Emrah'ı çektirmek istiyorum.
Bu bana iyi ki de çıkmamış.
<laughs> Geçti arkadaşlar.
<laughs> Ben açmadım o cezayı.
Cezayı söylüyorum, sonra göstereceğim.
Ben açmadım.
Okuyorum, daha görmedin. Cezalı kalabalık ortamda. Kalabalık, dikkat, kalabalık. Çocuk şapkası, emzik ve çocuk bezi takarak dolaşması. Etrafa bir bakıyorum.
Tamam, şurası oldu.
Allah'ım bu cezayı bir şöyle de göstereyim.
<laughs> Gösterebilir miyiz bir kameraya? Emre, bir de poz verebilir miyiz ondan şöyle?
Evet. Şöyle ortada lütfen, lütfen, lütfen.
<laughs> Şöyle bir poz verebilir miyiz?
İçlere bak ya.
Şanslı olduğu için cezayı Emre'ye çektirmiştin. Bu konuda ne demek istiyorsun?
Ne?
Onun ağzı şansınız zaten, ben şansımı seveyim derler ya, ben de öyle şansımı seveyim.
Çok
E çektirdiğim adama bak, dua etmiş. Duayı kendi için etmiş pezevenk, benim için etmemiş ki.
Yani ben
kendim için dua ettim ben zaten.
bir şey diyeceğim ya.
Çay içelim mi ya?
Bir şey diyeceğim.
Vallahi çay içelim.
Yok bir şey diyeceğim.
Çay içelim.
Ben sana çay ısmarlarım.
Hava kararsın.
Tamam, çay, çay içeriz ya.
Kimse olmasın da.
Akşam da içeriz çay, sıkıntı yok.
He.
Girme.
Oğlum şöyle ayağını kaldır.
<laughs> Sen şu ayağını bir kaldır.
Kaldır şöyle.
Kaldır. Kaldır bir ayağını ya.
Lan kalk şöyle bakayım sen bir.
Kıçını kaldır biraz gel.
Kaldır kaldır, kalkamıyorum.
<laughs> Bir dakika. Ve çok kaldırmışız. Biraz geri alalım. Tamam, çektim. Bir dakika. Düşmesin.
Kokutma tamam mı? Kokutma sakın buraları.
Elinden tut.
Buraları sakın kokutma. Yürüyebiliyor mu?
Yürüyebiliyor, yürüyebiliyor tabii ya.
Ha,
Oğlum kıçımı
Elinden tutacağız.
yürüyebiliyorsa iyi var.
bağladılar, ayağımı değil.
Arkadaşlar, arkadaşımız ileride görmüş olduğumuz köprünün sonuna kadar yavaş yavaş yürüyerek koşmadan gidip gelecek.
Biz de yanında zaten.
O esnada siz de yanında olun.
Tamam.
Tamam.
Ve altında bezinden bu taraftan gel. Şu taraftan gel, düşme.
Yeğenim. Çık bakayım sen. Tamam anne. Amca diyorum, amca da.
Anne.
Amca karıştırıyor bu. Aa, sana arkadaş var orada bak.
Arkadaş sevmez o.
Abla korktu benden.
Yavaş.
Sağlam.
Yavaş burada düşürmeyelim seni.
Yavaş. Gel böyle. Yavaş, yavaş oğlum. Yavaş, sakin.
Anne bak ne
Amca, amca.
öğretmedim sana.
Oğlum bir şey olmaz çocuğum. Çocuğum bir şey olmaz. Tamam. Buradan geri dönüyoruz.
Yavrum.
Buradan geri dönüyoruz. Bir de arkadan çık.
Yavrum.
Gel. Hadi bak. Gel gel bir de arkadan. Niye? O şey, e, Yunus. Her, her, her şey bu hayatta sana her şey yeter.
Oğlum. Yavrum hadi bakayım.
Zor, zor zaman, zor, zor zamanlar.
Anne anne. Gel çekil bakayım.
Ercan beş lira varsa sen.
Oğlum bir akıllı ol. Oğlum her yeri, tamam mı?
Uygulamamız burada bitti. Görüyorsunuz halini. Bir altına yapmış mı diye bakacağım.
Bakalım kokutmuş mu?
Yani kokutmuş mu?
Çıkar bakayım.
Yapmış.
<laughs> Bu ne lan? Bu ne?
Evet arkadaşlar, bugün de üç Firarda'nın sonuna geldik. Yani bugün benim için çok güzel geçti. Aynı şekilde Uğur arkadaşım için de çok güzel geçti değil mi?
Çok sevinçliyim. Gerçekten çok sevinçliyim. Yani bugün sanki biz cezaya yardımcı olduk. Biz cezalara hep yardım ettik Uğur arkadaşımıza ve e, çok neşeliyim, çok mutluyum. Allah'ım ne güzel bir gün, ne güzel cezalar bunlar.
yedi sıfır yenildiği bir maçta Yılmaz Vural hocamız yedi sıfır yenildi demişlerdi. E, ne düşünüyorsunuz bu maç hakkında? Adam da resmen demiş ne yenilmesi, tecavüz ettiler bize. <laughs> Yani bugün Uğur arkadaşımız için de o oldu sanırım.
Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Zaten yeterince kötü durumdayım yani şu anda.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Biz de teşekkür ederiz.
Öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Biraz daha konuşursan yatacağım.
Seviyorum sizi.
Eyvallah.
Biz de seni seviyoruz sorularından dolayı. <laughs>